Ekranların en çok tartışılan dizisi Kızılcık Şerbeti 4. sezona da olaylı başladı.
Efendim tüm ayrıntılar için kanalımızı takip etmeyi ve aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz.
Efendim ben Özlem Uçar.
Efendim ben Hakan Taner Çapın.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyi gördüm. Ben iyiyiz. <laughs>
Ben de seni bayağı güzel gördüm, renkli gördüm. Bugün var ya.
Dedim ki RTÜK kapatma vermesin diye kapalı giydim.
Ha, sırf ondan dolayı mı? Kız ben çok yakıştığını gördüğüm için giyindiğini düşündüm ama sen de
Ha, RTÜK'ten dolayı. Yok, RTÜK biliyorsun bu aralar böyle her şeye bir kapatma falan geliyor. Allah dedim belki bize de hani Allah muhafaza belki bizim YouTube'a da bir kapatma falan vermesinler diye askıları, straplezi çıkarttım.
Allah muhafaza, Allah muhafaza.
Böyle üzerime uzun bir hırka giydim efendim.
Evet.
Şaka bir yana da hava biraz serin o yüzden.
Doğru. Mesela bugün de ben de yine uzun kollu bir gömlekte. Aslında geçen programda biliyorsun leopar ceketim vardı. Bu arada siparişini verdim, geliyor.
<laughs> Umarım, umarım, umarım.
Tabii biz sözümüzün arkasındayız sevgili Özlem yani.
Göreceğiz, göreceğiz.
Sen isteyip de biz vermez miyiz yani? Lütfen yani. Sen istedin, biz de hemen siparişini verdik tabii ki. En yakın zaman. Ama sen de böyle yapma Özlem. Ne böyle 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 ne yani izleyicilerin bir şey mi söylüyoruz biz burada yani?
Yani göreceğiz dedim, bir şey demiyorum.
Tamam göreceksin tabii.
Bakın ben hep neticeye bakarım. Ben hep sonuca bakarım.
Tabii tabii çok haklısın.
O kadar. Gerisi bir teferruattır.
Vallahi biz de Hatice ile neticenin sonucuna baktığımız zaman hemen...
Hep şöyledir.
<laughs>
Yaptık, ettik, olacak, oluyor, geldi, geliyor. Ben neticeye bakarım. Bu kadar.
Evet abi.
Şimdi efendim RTÜK dedik ya, diziler biliyorsunuz Eylül ayıyla beraber dizilerde start verdi.
Evet, sezonları açtılar.
Ekranların en çok tartışılan dizilerinden biri de Kızılcık Şerbeti'ydi. 4. sezona da bomba gibi bir giriş yaptı ama girişle beraber de RTÜK'ten uyarılar geldi, sert uyarılar geldi.
Evet sevgili Özlem. Yani şimdi baktığı zaman bunların içerisine bakıyorsunuz neden gelmiş? Ahlak kurallarına değil mi? Uymadığı için de birazcık şey gelmiş ama.
Doğa'yla Firaz değil miydi? Firaz pardon.
Ha.
Doğa'yla Firaz'ın yasak aşkından dolayı halkın bir kesimi RTÜK'e şikayetlerde bulunuyor ve diziyle ilgili de soruşturma açıldı.
Şimdi sevgili Özlem, halk madem ki bu dizide bunu görüyor ya, şikayet ediyor ya. Herhalde televizyonda sadece bunu seyrediyorlar. Başka bir şey görmüyor bu insanlar. Ya neler var be?
Şimdi şöyle diyeyim, bu evet bir yasak aşk var. Bu yasak aşk da yani toplumda yaşanan bir gerçeği ortaya çıkarmış durumda. Yani bu sadece dizilerde olan bir şey değil.
Evet.
Yani diziler aslında hayattaki yansımaların senaryoya çevrilmiş halidir. Yani bu yasak aşk hayatımızın her noktasında, her kesiminde var. Dediğimiz gibi sabah programlarında bile yasak aşkın dibini görüyoruz ya.
Nelerine göre, dibi neymiş ki, nelerini görüyoruz ki harbiden hiç bunlara bir RTÜK el atmayacak. Böyle bir programda dediğin gibi, aa dur bakalım Bir es veren hesabı olması da tabii ki akıllarda çok büyük bir soru işareti sevgili Özlem.
Hı hı.
Ve gerçekten işlenen her dizi için konuşuyorum. Hayatımızın gerçekten bir parçası. Yani bunların gerçek olduğunu belki de o anda senaryoya dökülmüş ama belki de çok gerçek alıntılarla yapılan diziler. Doğru mu?
Ya dizilerin çoğu hayatın içinden aslında.
Evet.
Bunları es geçmeyelim.
Ha. Şimdi bunlar biz madem bunları yaşıyorsak biz halk olarak bunları insanlar bugün senin ailende yoksa arkadaşının ailesinde yaşıyordur. Onda yoksa onda vardır.
Ya komşumda vardır, onda vardır.
Evet.
Kimsenin özel hayatını bilemezsin.
Bunları bilip de bunları bilip de görüp de bir diziyi alıp da işte efendim taşlamak nedir abi ya? Anladın mı? Bunlar gerçek olan bir şeyler. Böyle bir şeyde karşılaştılar.
Ha tabii ki ben aşkın saf haline sonuna kadar inanıyorum ama gerçekten de işin içinde yasak aşk varsa o bana aşk değildir. Tamamen şehvettir. O yüzden de ben yasak aşkın sadece dizilerde değil toplumda da olmasına karşıyım. Ama dediğim gibi bu da dizilerde toplumun bir yansıması. Şimdi bakın yapımcı Gold Film biliyorsunuz Faruk Turgut bir açıklama yaptı. Bundan sonra aile kurumuna ve Türk toplumun değerlerine karşı ciddiyetle, hassasiyetle yaklaşacağımızı, aynı zamanda olumsuz eleştirileri giderecek niyet ve iradeyi göstereceğimizi belirtmek isteriz ifadelerini kullandı Gold Yapım resmi sosyal medya hesabından. Şimdi evet, yani sonuçta evet konuya yapım şirketi hassasiyetle yaklaştı. Bundan sonra dedi daha dikkatli olacağız. Ama biliyorsun sadece bu bölümde değil, 4. sezonda, 4. sezondan beridir sürekli Kızılcık Şerbeti ile RTÜK arasında bir köşe kapmaca oynanıyor.
Husumet değil mi? <laughs> Doğru, evet.
Yani sürekli bir şikayetlerde bu halk bazı kesim tarafından. Sürekli bir dizi neye alınıyor diyeyim, kıskacı alınıyor. Şimdi dediğim gibi çok seveni var Kızılcık Şerbeti, bunu es geçmeyelim. Vallahi çok ciddi bir kitlesi var. Bana göre de gerçek hayattan yaşananların %70'ini de bu dizide yansıtıyor.
Büyük esin. Büyük esin.
Şimdi ekranların bugüne kadar en çok tartışılan diziler hangileriydi? Biri Aşk-ı Memnu'ydu, biri de Kızılcık Şerbeti'ydi. Aşk-ı Memnu'na bakıyorsun işte kaç sezon gitti ama şimdi orada bir yasak aşk vardı.
Kaç sezon değil mi? Yok.
İşte Bihter'le Behlül'ün yasak aşkı.
Evet.
Şimdi bu yasak aşk arkadaşlar dünyanın her yerinde var.
Bir.
Olan bir şey, yaşanan bir şey. Tabii ki toplum olarak ben yasak aşka karşıyım. Ama hani bu da bir gerçek, bu gerçeği de evet ekrana veriyorlar. Bu Türk aile yapısını ne kadar bozuyor? Bu da tartışılır. Şimdi ahlak yapının, şimdi eğer senin temellerinde sağlamsa hiçbir şey senin yapını bozamaz. Vallahi hiçbir şey bozamaz.
Sevgili Özlem bir şey sorabilir miyim? Yine şimdi senin bilgi Daha doğrusu arşivin biraz daha geniş olarak soruyorum ama benim bildiğimde de konuşuyorum. Aşk-ı Memnu dizisinde bir kere RTÜK'e takıldı mı ya?
Hı. O da birkaç kez takılmıştı.
Takıldı mı?
Takıldı.
Ha, onu merak ettim sadece.
Tamam.
Bilmediğim için.
Ama aşkı, evet, ama Aşk-ı Memnu gerçekten de bana göre Türk televizyon tarihinin en güzel dizilerinden biriydi.
Çünkü sen geniş arşive sahipsin.
Ha bak şimdi, bak. Bir dizide, bak bir dizi izlersin, bir film izlersin, bir kitap okursun.
Hı hı.
Burada kendine ne aldığın önemli. Bak, ben şimdi bu dizide kendine bir şey alman lazım. Ne alacaksın?
Hı hı. Hı hı.
Evet, yasak aşk bizim toplumumuzu bozan, toplumumuzu çürüten bir şeylerdir, bir kör noktadır. Buradan kendine pay çıkartacaksın. Ne olacaksın? Yasak aşktan uzak duracaksın. Bir kitap okursun, buradan kendine pay çıkartacaksın. Bak, pay çıkartacaksın, ders alacaksın.
Evet.
Bir önceki bölümde Ferdi Tayfur'u işledik arkadaşlar. Ferdi Tayfur'un hayatı bir kitap şeklinde. Bundan ders çıkartacaksın. Sıfırdan zirveye bir, değil mi? Buradan bir hayat var. Acılarla geçen, yokluklarla geçen, sıfırdan zirveye çıkan bir hayat hikayesi var. Buradan ders çıkartacaksın. Bir Sakıp Sabancı'nın hayatını okuduğun zaman buradan ders çıkartacaksın. Aa, bu böyle olmuş deyip geçmeyeceksin. Şimdi bu diziden de ders çıkartacaksın. Bu kadar basit.
Şimdi tabii bu senin söyleyişin tabii ki sana göre veyahut da seninle birleşen %50 kısma veyahut da %50 veyahut da %60 kısma.
%50 bile ben aynı şeyi düşünmüyorum, emin ol.
Ha, evet, zaten izlemediği için, bu düşünce sahip olmadığı için de bugün bu filme karşı çıkıp RTÜK'e işte dediğin gibi şikayetlerde bulunmuşlar ki evet.
Şikayetlerde bulunabiliyor.
Şimdi tabii ki senin dediğin gibi sevgili Özlem, bugün bir kitabı okurken bile baktığın zaman içinden ne alabiliyoruz? Ne almamız gerekiyor? Buna çok önemli olarak bakmak lazım. En büyük hususlardan bir tanesi bu bence. Diziler de böyle. Zaten oynayan, bizlere seyrettirilen, yapılan dizilere baktığın zaman da mutlaka hayatın bir parçası. Çok büyük ders alınması lazım. İyisiyle, kötüsüyle. Bu bir gerçek.
Tabii. Ya iyileri alacaksın, kötüleri es geçeceksin. Şimdi ben de birçok şey izliyorum.
Aynen. Evet.
Bir sürü dizi izliyorum, bir sürü film izliyorum, belgesel izliyorum. Yani iyileri alıyorum, kötüler diyorum ki aman ben bu karaktere, bu yapıya uygun değilim.
Benden uzak dursun.
Bu kötüleri de kapı dışarı bırakıyorum. Şimdi hayat, her şey şudur hayatta bak, sebep ve sonuç. Bak hayat sebep ve sonuç üzerine gider.
Hı hı.
Sen sonuca bakacaksın. Evet, dizi güzel. Bu dizide çocuk gelin de var. Ona ne tepki vermiyorsunuz? Bu ülkenin kanayan yarası ya. Bugün başlık parası için hala doğuya gidin. Hala başlık parası için evlendirilen kızlar var. Hala 12-13 yaşında koskoca adamlara kadın diye, gelin diye, karı diye, ya karısı diye verilen çocuklar var.
13-14 yaşında çocuklar.
Ya bu toplumun kanayan yarası.
Evet.
Bugün çocuk gelin var ya. Daha acı bir şey var mı ya? Çocuk gelin ya. O çocuğun yeri okuldur. Okul sıralarıdır.
Kocanın koynu değildir. Yani bakın aileler de işte bak bu dizilerden ders alacaklar. Hayır efendim diyecekler. Benim çocuğum okuyacak. Benim çocuğum bir meslek sahibi olacak. Benim çocuğum koluna altın bileziği takacak. E sen git 13-14 yaşında kızı evlendir. Sonra git RTÜK'e efendim burada yasak aşk var diye şikayet et. Önce kendimizi bir arındıracağız toplum olarak. Biz nereye gidiyoruz diye bir düşüneceğiz. Ondan sonra yola çıkacağız.
İşte zihniyetler, kafa yapıları tabii ki herkesin ayrı çalışıyor. Dediğin gibi bazı dizilerden baktığı zaman bir şeyler almak gerekirken onlar herhalde kötü tarafından olanları biz hani biz diyoruz ya senden iyilerini alıp kötülerini gönderiyor. Onlar da kötüleri görüp iyileri görmeden geçen insanlar.
Şimdi bak Aşk-ı Memnu'da çıkartılacak ders neydi biliyor musun? Bir kere kardeşim bir kadınla bir erkek arasında 20-30 yaş olmaz. Bak burada bir dersi çıkartacaksın. Kadın Bihter gencecik bir kızdı. Maşallah öbür adam babası yaşındaydı. Bir, bu evlilik olmaz. Doğru mu? Doğru. Bak buradan ders çıkartacaksın. İkincisi, kardeşim senin evinde yeğenin olsun, kuzenin olsun, ne bileyim oğlun olsun. Gencecik bir adamın bir evde karı kocanın evinde ne işi var?
Hiçbir şey.
Bak ateşle barut yan yana durmaz. Çünkü onların yaşları birbirine denk. Buradan ders çıkartacaksın.
Çok
Dönüyorum. Ne abi? Böyle bütün aile, bütün kızın ailesi adamın evinde yaşıyor. Bu da olmaz. Yani <laughs> şimdi baktığın zaman aileler arasında vallahi en az böyle 10 kilometre olması gerekiyor. Aynı evde yaşıyorsun. Sonuçlara da katlanacaksın. Şimdi buradan da ders çıkartacaksın kendine. Vay efendim burada yasak aşk var olmaz Türk kaka demeyeceksin. Buradan dersleri çıkartacaksın. Evet ben bu hayat yolculuğunda ne kadar temiz yaşarım, ne kadar faydalı, ahlaklı bir insan olurum diye kendine dersler çıkartacaksın. RTÜK'e, onu RTÜK'e şikayet et, bunu RTÜK'e şikayet et. RTÜK soruşturma başlatsın. Olmaz böyle şey. Manifest o gruba soruşturma açılsın. Nereye kadar? Tamam, izleme konseri olsun bitsin. Diziyi de izleme olsun bitsin. Ne yapıyorlar sana? Zorla, silah zorla mı izletiyorlar? Esra Erol izleme. İzleme.
ağzımdan aldım.
İzleme. Orada ahlaksızlığın dibi var. RTÜK, ona da el at. Ona da el atman gerekiyor. Burada dediğim gibi ya kaynana, gelin, damat, köy, sütçü, kasap, yufkacı, yufkacı herkes kaçmıştı bir ara, hatırlıyorum, çok gülmüştüm.
Ne o? Neler var?
Yani bunlara da el atacaksın. Bunlar bu sabah kuşağı programları, öğlen kuşağı programları gerçekten de toplumun ahlak değerlerini çökertiyor. Bildiğin el bombasını atmışlar, dinamiti atmışlar. Orada göz görünüyor. Aa, bak onlar yaptı. O zaman yasak değil, günah değil, ayıp değil. Bir kere günah nedir bilmiyoruz. Ahlak nedir bilmiyoruz. Ahlak sadece, bak ahlak sadece bir kadının bir erkeğin ilişkisi değildir. Ahlak bir toplumsal bütündür. Attığın adımla, hareketinle, ticaretinle, borcunla, Anladın mı? İnsan haklarını, hayvan haklarını, doğa haklarını korumak da ahlaktır. Ahlak bir bütündür. Sadece kadın ve erkek beraberliği ahlak değildir. Söz Hakan sende.
Vallahi sevgili Özlem, bu söylediklerin hepsinin altına imza atarım. Çok bir gerçek. Mesela dediğin gibi sabah ve öğleden sonra olan kuşak programlarına baktığın zaman ya ben bazen denk geliyorum, ne bileyim bir yere gidiyorum, bir ofise gidiyorum, bir toplantıya giderken televizyon açık orada görüyorum falan. İşlenen konulara bakıyorsun, insanlara bakıyorsun. Bunlar diyorum ne yaşıyor, bunlar ne içmiş diyorum. Vallahi bak ne yapıyor bunlar diyorum, amaçları ne diyorum. Ama bir amacı olmadığını ben zaten anlayabiliyorum ama onun karşısına geçip de onlara da aynı zamanda reyting veren insanlar da az önce bir filmde olanları hani kötüleme amacında yapılan insanlar işte o grupta olan kişiler.
Amaç yok.
Abi dediğin gibi izlemeyin kardeşim, böyle programlara reyting vermeyin. Bunlara prim vermeyin ki gerçekten Türkiye'nin veyahut da yaşamımız gerçeklerin daha çok farkına varacağınızı düşünüyorum. Sevgili Özlem fazla lütfen buyur.
Bir şey diyeceğim. Konuyu hemen bitirmeden şunu söyleyeceğim.
Evet.
Bakın özellikle Esra Erol'da yasak aşkın dibi yaşanıyor.
Oo.
Yasak aşkın dibi yaşanıyor. Böyle bir şey yok. Yani o zaman ne diyeceksin biliyorsun? Toplum olarak da bu tarz insanlara bariyerini kuracaksın. Diyeceksin ki ben bu tarz insanlarla görüşmüyorum. Bu benim bireysel hakkımdır. Bir vatandaş olarak hakkımdır. Bu tarz programlarında böyle sanki nasıl diyeyim sana hakmış gibi de insanların gözüne soka soka gösterilmesine karşı çıkacaksın. Ya diyor ki kadın imam nikahlı kocam. Kaçıncı karısı? Üçüncü karısıyım. Bu senin ahlak kurallarını bozmuyor. Benim ahlak kurallarımı bozuyor. Bana göre tek bir nikah vardı, o da resmi nikahtır. Evet Hakan'cığım, çok sinirleniyorum valla.
Evet farkındayım Özlem. Yani gerçeklerden bahsedince tabii ki haliyle bu hale gelmen de normal bir şey. Bence fazla sinirlenmeden, senin modun düşmeden kapatalım.
Programı kapatalım ama ben Kızılcık Şerbeti'ni izlemeye devam edeceğim. İnşallah dizi bitmez.
Yok canım, o kadar da uzun boylu olabileceğini düşünmüyorum.
Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz.
Yani bu yüzde bilmiyorum 50'si veyahut da 60'ının yapmış olduğu şikayetlerden dolayı gerçekten öbür programları görmeyip de onlara ceza bile uygulamayıp, bırak kapatmayı, ceza bile uygulamayıp şu dizi kaldırılıyorsa yuh size.
Ve şunu diyorum, gerçekten de ekranlarda bile çifte standart varmış.
Vallahi yuh.
Biz o zaman daha neyi tartışıyoruz? Yani bu olmaz.
Aynen öyle. Bak Özlem gidelim.
Gerçekten olmaz.
Bak gidelim, ben de sinirleniyorum artık. <laughs> Farkında mısın?
Çifte standart.
Evet.
Efendim, kendinize çok iyi bakın. Allah bizi her zaman doğru, temiz, helal süt emmiş, ahlaklı insanlarla karşılaştırsın. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.
Hoşça kalın efendim.